Selamun Aleyküm. Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli hanımlar. Nasılsınız? İnşallah sağlık ve sıhhatiniz yerindedir. Güzel bir modelin yapımıyla sizlerleyim. Modelim kum boncuklu, yazmadan ayrı. Dilerseniz modelimize geçelim. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle ilk baktığımız zaman tıpkı mekik oyasına benziyor hanımlar. Modelin başlangıcı bu şekilde 4 zincir çekerek iki ayrı boncuklu örümcek kapatıyoruz arda arda, ardından bu şekilde modelimize devam ediyoruz. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle kaldığım yerden devam ediyorum. Örümceğe 4 sık iğne girdim, kapattım. Ardından 2 boncuk alıyorum. Boncuğu bu şekilde arkaya aldım. Tekrar aynı yuvaya 4 sık iğne giriyorum. 1 2 3 4. Bir zincir çektim. Ardından küçük bir örümcek kapatıyorum bu şekilde, bakın. Çok minik bir örümcek kapattım. Bir zincir çektim. Bir boncuk aldım. Bu şekilde kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Bir boncuk daha aldım. İkinci boncuklu örümceğimi kapattım. Hemen aşağıya bu şekilde boncuklu örümceğe girdim. Boncuğumuz aşağıda kalacak şekilde bir sık iğne girdim, sabitledim. Çeviriyorum. Boncuklu örümceğe bir sık iğne girdim. Ardından bir boncuk aldım, kapattım, yuvaya girdim, sabitledim. İkinci boncuğu kapattım, yuvaya girdim, sabitledim. Üçüncü boncuğu aynı şekilde yuvaya sabitledim. Dördüncü boncuğu aldım, yuvaya sabitledim. Son beşinci boncuğu aldım, kapattım, yuvaya sabitledim. Ardından bir zincir çektim.
Bir boncuk aldım. Bu şekilde çok minik bir örümcek kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Bir boncuk aldım. Bir örümcek kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Boncuksuz bir örümcek kapatıyorum. Hemen yukarı boncuksuz örümceğe girdim. Bir sık iğne kapattım. Çevirdim. Örümceğe bir sık iğne, 2, 3, 4. 4 sık iğne girdim. 2 boncuk aldım. Bu şekilde kapattım. Boncuğu arkaya aldım. Yine aynı örümcek yuvaya bir sık iğne, 2, 3, 4. Bir zincir çektim. Aynı şekilde yine küçük bir örümcek boncuksuz kapattım. Bir zincir çektim. Bir boncuk aldım. Örümcekli bir boncuk kapattım. Ardından bir zincir. Tekrar bir boncuk aldım. Yine aynı şekilde boncuklu küçük bir örümcek kapattım. Bir zincir çektim. Aşağıya bu şekilde boncuklu örümceğe girdim. Boncuk aşağı gelecek şekilde bir sık iğne girdim, sabitledim. Tekrar çevirdim. Boncuklu örümceğe bir sık iğne girdim. Bir boncuk aldım, kapattım, yuvaya girdim, sabitledim. İkinci boncuğu aldım, yuvaya girdim, sabitledim. Üçüncü boncuk, 4, 5. Toplamda yuvaya 5 boncuk sabitledim. Bir zincir çektim. Bir boncuk aldım.
Bir örümcek kapattım. Tekrar bir zincir. Bir boncuk aldım. İkinci boncuklu örümceği kapattım. Tekrar bir zincir. Küçük bir örümcek boncuksuz kapattım. Bir zincir çektim. Aynı şekilde üstteki boncuksuz örümceğe girdim, kapattım. Çevirdim. 1 2 3 4 4 sık iğne boncuksuz örümceğe girdim. 2 boncuk aldım, kapattım. Aynı yuvaya 4 sık iğne giriyorum. Modelimiz bu şekilde tamamladık. Şimdi üst zinciri çekiyorum. İpimi koparmadan 5 zincir çektim, çevirdim. Tepedeki ikili boncuğa girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. İkili boncuğun arasına girdim, kapattım. 6 zincir, ikili boncuğun arasına girdim, kapattım. 6 zincir çektim. İkili boncuğun arasına girdim, kapattım. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk hanımlar. Çok güzel, çok şık bir model oldu. Umarım beğendiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.